Selamünaleyküm. on üç sıfır dört iki bin yirmi dört Hatay Antakya. Şu an Demirköprü'ye geldim ve Demirköprü Camisi'ne geçtim. Sizlere burayı göstereceğim. Allah'ım son nefesimize kelime-i şehadet getirmeyi nasip eyle Allah'ım. Hep birlikte arkadaşlar. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyerek çenemizi kapatsın. Şehadet ederiz Allah'tan başka ilah yoktur. Yine şehadet ederiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın Resulü ve elçisidir. Allahu Ekber. La galiba illallah. Demirköprü Camisi. Hatay Antakya.